Müracaat ettik, hak sahipliğimiz var. Bize bugüne kadar hiç kimse bir bilgi vermedi. Akıbetimiz bellisiz.
Yani inan ki şu anda bir belediye başkanı, bir milletvekiller kimse gelmedi sanayiye. Hiç kimseyi de görmedi. Yani şimdi ben belediye başkanı görsem tanımam.
Ne yapacağız bilmiyorum yani. Tedirginiz yani. Sanayi Malatya'nın bel kemiği. Kimse bir yetkili gelip ziyaret etmedi. Kendi halimize bırakmışlar. Ha.
23 ay oldu. Hiçbir yetkili gelmedi. Ne milletvekili ne belediye başkanları. Seçim olduğu zaman gelirler. Seçim bitti, işleri bitti. Ne yapmaya çalışıyorlar? Hiçbir yetkili Allah için ya. Yani esnafın hali içler acısı.
Esnafın bu sitemi depremlerin üzerinden geçen 23 ayda bir kez dahi kapısını çalmayan Malatya'nın yetkililerine. 6 Şubat 2023'te meydana gelen asrın felaketinin üzerinden yaklaşık 23 ay geçti. Fakat sanayi sitesi esnafı henüz akıbetini bilmiyor. Altay Kışlası'na 714 dükkan yapılıyor. Fakat esnafa, esnafın tabiriyle hiçbir bilgi verilmiyor. Ağır hasarlı dükkanlarında ekmek paralarını kazanmaya çalışan esnafların hali içler acısı.
Biz mal sahibiyiz ama bize bugüne kadar kimse gelip demedi ki şu tarihte boşalacak, bu tarihte yapılacak, ne zaman taşınacağız.
En ufak bir sallantıda zaten kirişler hep çatlak, hep patlak yani. Şu anda çok riskli durum.
Bana müşteri soruyor dedim sen ne biliyorsun? Bazı zaman müşteri diyor ki siz dükkanınız işte bak hasarlı. Ne yapıyorsun? İşte dedik biraz güçlendirme yaptık, çalışıyoruz. Akıbeti dedim sen nasıl biliyorsan biz öyle biliyoruz. O kadar iki seçim geçti. Depremden sonra bir tane yetkili, bir milletvekili, bir belediye başkanı sanayiye gelip de şurada selam aleyküm, ustalar bir çayınızı içelim de yani bir derdiniz ne? Nasıl bir şey yapalım? Ne yapalım? Nasıl bir alternatif hep beraber toplanalım? İşte siz de fikirlerinizi üretin. Biz de fikirlerimizi şey yapalım. Yok öyle bir şey görmedik yani.
Bak ben içeride çalışmıyorum. Yukarıda çalışmıyorum. Malzemelerimi boşaltmışım. Kapının önüne gelmişim. En ufak bir şey oldu mu kaçayım dışarı.
Vatandaş Altay Kışlası'na yapılan 714 dükkan hakkında da bilgi sahibi değil. Bildikleri tek şey dükkanların küçük olduğu ve çalışma şartlarına elverişli olmadığı.
Yeni yapılan sanayi hakkında bize bilgi vermeleri lazım. Ama devlet de bize bakmıyor. Devlet bize sahip çıkmıyor.
Öbür yeni yapılan yerde işte 120 metrekare yer yapıyormuş. Sanayiye uygun bile ne değilmiş.
Altay Kışlası'nda 714 tane dükkan yapmışlar. Konteynerden dükkan yapmış. 1 metre yutongla örmüş. Dükkanların birleşimleri sandviç panel, yanları sandviç panel, tavanı sandviç panel, içine bir tuvalet yapmış. Vatandaşı milyonlarca borçlandıracaklar.
O masa başında oturdukları yerde bu iş olmaz ki. Sahaya insinler, konuşalım, görsünler derdimizi.
23 aydır kaderine terk edilen, hali hatrı, talebi sorulmayan esnaf yerinde dönüşüm istiyor.
400 hibe, 400 kredi. Versinler onu bize. Esnaf kendi dükkanını kendi yapsın. Altyapı hazır. Altyapıya ihtiyacımız yok. Her şey hazır. Versinler o parayı. Biz kendi yerimizi kendimiz yapalım. Bizim dükkana ihtiyacımız yok. Halihazırda olan yeri değerlendirelim.